Pahalılık olabilir demiş. Her eve bakın, ya bir otomobil ya da iki otomobilimiz var diyor. Her evde 2-3 telefonumuz var demiş Vedat Demiröz. Yüksek enflasyonu, döviz kurlarındaki artışı ve hatta doların daha nereye kadar gideceğini kimsenin kestiremediğini, Türk lirasının dolar karşısında tüm dünyanın en çok değer kaybeden para birimi olduğunu bilmiyor olamaz kendisi. Her geçen gün alım gücümüz düşüyor. Hakikaten vatandaşla alay eder gibi. Bu çağda insanların iletişim kurmasının tek yolu bu. Dumanla mı haberleşelim? Bu lüks mü? Hayır, temel ihtiyaç artık. Araba konusuna gelince otomotiv yazarı Emre Özpeynirci rakamlarla ortaya koymuş durumu. Rakamlar yalan söylemez, aktarayım. Türkiye'de 1000 kişiye 161 otomobil düşerken Avrupa ortalaması 569, 3,5 katından fazla. Avrupa sonuncusuyuz yani. Efendim, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan İstanbul'da ilçe kongresindeydi. Gündeminde yükselen döviz kuru vardı. Babacan, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın geçmişteki döviz kuru söylemlerini dinletti. O sözlere tek tek cevap verdi.
Sayın Erdoğan'ın ve akraba bakanın döviz kurlarıyla ilgili zaman içerisinde söylediklerini şöyle bir dinleyeceğiz.
Dolara aşırı derecede yatırım yapanlar yaya kalabilirler.
2.60 iken bunu diyor.
Kur aşağı kur yukarı. Kur aşağı kur yukarı. Ya geçin bu işleri.
3.96 oldu ya şimdi. Kontrol edemeyince böyle.
Ülkemizde
Dolar 10 liraya doğru gidiyor gibi görünüyor. Boş laflarla da yıllarca hepimizi kandırdılar.
Son dönemde döviz kurunda yaşanan yükselişe karşı Cumhurbaşkanı Erdoğan sessizliğini korurken Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan arşivi açtı.
Ağustos, Eylül, Ekim aylarında bol bol döviz alıp dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları, 10-15'e satarız. Sonra ne oldu?
Ne diyor? Bak diyor kur ne güzel diyor, düşük tutuyor diyor. Niye arka kapıdan milyarlarca dolar dövizi o günlerde yaktığını açıklamıyorsun?
yastığının altında doları, avrosu, altını olan varsa bunu gitsin Türk lirasıyla bankalarımızda bozdursun.
Sayın Erdoğan'ın sözüne uyup da dövizini altınını satan herkes zarar etti bugün. Hatırlatmayınca bunlar daha önce hiç bu lafları etmemiş gibi hareket ediyor.
50 baz puanlık faiz indirimi, ardından Merkez Bankası yönetimindeki değişiklikler ve son 200 puanlık faiz indirimi kararı sonrası dolar 9 lira 60 kuruşa dayandı. Euro 11 liranın üzerinde. Türk lirası tarihinin en değersiz döneminde. Babacan da Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak göreve geldiği günden bugüne kadar döviz kuru ile ilgili cümlelerini dinletti tek tek. Berat Albayrak'ın sözlerini de.
Döviz kuru ne olacak diyenler varsa onlara da cevabımız şudur.
Bu değil.
Bu da geçer yahu.
Kur 6.56 ama geçmiyor. Geçer ya diyor, geçmiyor.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Ya bu kadar iş bilmezlik olabilir mi ya? Dolar arttığı zaman tam da o yüzden biz fakirleşiyoruz. Dolar kurun artarsa A'dan Z'ye her şeye zam gelecek. Tabii kur buralarda durur mu onu da bilemiyoruz ha. Tutabilene aşk olsun. 7'ye çıkmış, tutamıyor artık.
Döviz kurunun ekonominin kuralları içindeki makul seviyesi neyse en kısa zamanda mutlaka oraya da oturacaktır.
Oturmuyor. Herkesin içine oturuyor değil mi? Sayın Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Tüm bu olanların tek sorumlu sizsiniz. Bundan kaçamazsınız.
Döviz kurundaki artışın tek sebebi yetkiyi elinde tutan Cumhurbaşkanı dedi Ali Babacan. Merkez Bankası'nın faiz indiriminin de Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla gerçekleştirildiğini söyledi.
Bunlar bilmiyor arkadaşlar, bilmiyor. Faizin talimatla düşmeyeceğini bilmiyorlar. Emrederiz faiz düşer, emrederiz enflasyon düşer, emrederiz kur düşer. Siz rüyanızda görürsünüz, rüyanızda.